Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz anneciğim?
Fener balığının boyamasını yapıyoruz. Yani böyle bir renk vardı ya, kahverengiyle boyayacağım.
Boya anneciğim.
Şöyle.
Kaç tane dişi varmış?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
on dokuz tane dişi varmış. Aferin. Aferin benim kızıma. Rengarenk resim yapıyor anneciğim.
Anne yalnız aralar deyince pembeyle mavi karışınca mor oluyor.
Olsun anneciğim.
Demek ki pembeyle mavi.
Senin en sevdiğin etkinlik hangisi anneciğim? Resim boyamak değil mi anneciğim?
Hı hı.
En eğlenceli, en sevdiği şey değil mi bir tanem?
Evet.
Arkadaşların da seviyor mu acaba resim yapmayı anneciğim?
Bilmem.
Arkadaşlar, siz resim boyamayı seviyor musunuz?
İyi.
Bize yazabilirsiniz yorumlarda arkadaşlar. Tuanacığım, balığın nasıl olmuş?
Çok güzel.
Çok güzel oldu değil mi anneciğim? Yeşil fener balığı oldu arkadaşlar. <gasps> Wow, harika. Yeşil, turuncu, sarı, pembe. Kuyruğu hangi renk? Pembe, kahverengi. Hepsi renklerden var arkadaşlar.
Gökkuşağı renkleri değil mi anneciğim?
Yok, şu an elimde kahverengi yok.
Olsun. Başka renkleri var arkadaşlar. Şu balığın güzelliğine bakın. Harika bir balığımız oldu. Ben de boyamak istiyorum anneciğim. Çok harika bir resim.
Boya boya.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar.
Sanki ta Ankara'dasın.
<laughs> Aşkım benim. Hadi boya anneciğim.
Kokuna
<laughs> Squid Game'i çok seviyor Tuana'cığım. <laughs> Aşkım benim. Fener balığı, fener balığı neredesin? Nerede yüzüyorsun? Çok merak ediyorum. Deniz altında gezmek istiyorum anneciğim ben de. Bir yüzmek istiyorum. Böyle farklı farklı balıkları görmek istiyorum. Deniz atını görmek istiyorum mesela.
Isırır ağzını.
Isırırdım hani ham.
Elini koyarsan.
Evet. Ama ışığı çok güzel bence. Denizde de böyle.
İnsan bunu böyle gece görse ne der?
Korkar bence. Dişlerinden korkarım ama o bak ışığın çok güzel bence denizde. Çok harika bir ışık. Böyle parlak bir yıldız gibi parlar anneciğim.
Almayı ve tintine basmayı, like atmayı. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.